Bizim AK Parti iktidarları döneminde biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız e, e, siyaset yolculuğuna e, kimsesizlerin kimsesi olarak başladı. Yani AK Parti bugüne kadar olan siyasi e, partilerden, iktidarlardan, hükümetlerden ayıran en temel konu gerçekten kimsesizlerin kimsesi olmasıdır. Kimsesizlerin kimsesi olmanın kurumsal karşılığı bizim bakanlığımız.
Evet.
So, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Biliyorsunuz hem sosyal hizmet e, kuruluş e, hizmetleri ve bakımları hem de sosyal yardımlar, aynı yardımlar da dahil olmak üzere bizim bakanlığımızın sorumluluk alanında. Dolayısıyla AK Parti'nin e, o kim, kimsesizlerin kimsesi olma e, hüviyetini kurumsal hale dönüştüren, bir somut sonuca dönüştüren yapı bizim bakanlığımız. Dolayısıyla bizim e, yirmi yılda e, sosyal hizmet ve sosyal yardımlarda e, başladığımız nokta vatandaşın kapı kapı ihtiyacını gidermek için dolaşmasından bugün geldiğimiz nokta sen evinde otur, ben sana devlet olarak geleceğim, ne ihtiyacın varsa tespit edeceğim ve sonra sana o ihtiyacını ulaştıracağım. Yani talep odaklı olmaktan çıkardık, arz odaklı vatandaşın ayağına hizmeti gö- götüren bir devlet e, biçimine dönüştürdük. Şimdi yeni dönemde sosyal yardımlarımızda ne yapacağız? Bugüne kadar olduğu gibi arz odaklı sosyal yardım ve sosyal hizmet e, sürecini gayet tabii ki devam ettireceğiz. Ama buna e, ek olarak da koruyucu önleyici sosyal yardım e, e, programını hayata geçireceğiz.